Cumhurbaşkanlığı duyurdu, Akdeniz Fırtınası başladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ile K K T C Güvenlik Komutanlığı'nın katılımıyla gerçekleştirilen Akdeniz Fırtınası tatbikatı bugün itibariyle K K T C'de başladı. Doğu Akdeniz'de diplomatik çözüm yollarıyla birlikte ülkemizin ve K K T C'nin güvenlik öncelikleri vazgeçilmezimizdir. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, daha önce T S K ile K K T C Güvenlik Komutanlığı'nın katılımıyla gerçekleştirilmesi planlanan tatbikatın bugün başladığını duyurdu. Güvenlik öncelikleri vazgeçilmezimizdir. Twitter hesabından tatbikat haberini paylaşan Oktay, şu ifadelere yer verdi: Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ile K K T C Güvenlik Komutanlığı'nın katılımıyla gerçekleştirilen Akdeniz Fırtınası tatbikatı bugün itibariyle K K T C'de başladı. Doğu Akdeniz'de diplomatik çözüm yollarıyla birlikte ülkemizin ve K K T C'nin güvenlik öncelikleri vazgeçilmezimizdir. Askerlerimize muvaffakiyetler diliyorum. Türkiye'yi Antalya Körfezi'ne sıkıştırmaya, Kıbrıs Türk'ünü yok saymaya çalışanlara karşı çelikten irademizin temsili ve Akdeniz'in barış denizi olmasının teminatı olan kahraman askerlerimize muvaffakiyetler diliyorum. on Eylül'e kadar devam edecek Milli Savunma Bakanlığı, dün Şehit Yüzbaşı Cengiz Topel Akdeniz Fırtınası tatbikatının Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin katılımıyla sıfır altı on Eylül iki bin yirmi tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde icra edileceğini açıklamıştı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, her yıl planlı olarak yapılan tatbikatın maksadı, Kıbrıs Türk Barış Kuvvetleri Komutanlığı ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı arasında karşılıklı eğitim, işbirliği ve birlikte çalışabilirliği geliştirmektir. Tatbikat, Türkiye'den hava, deniz ve kara havacılık unsurlarının da katılımıyla, hava hücum, muharebe arama kurtarma harekatı tatbikatı ve eş zamanlı tabur görev kuvveti tatbikatları şeklinde, birleşik, müşterek ve fiili olarak icra edilecektir, ifadelerine yer verilmişti.